Hacı! Hacı aldı topu. Atıyor. Hacı mükemmel hareketler. On numara beş yıldız.
Günaydın arkadaşlar. Heh, tam layığını bulmuşsun oynayacak. Anlaşabileceğim bir şey bulmuşsun yani.
Orço'yu rahatsız etmeyin abi. O şimdi kendi top sektirme rekorunu kırmaya çalışıyor. Hadi Orço, bu sefer güveniyorum. Dört yapacaksın.
Ha, siz dalga geçin Kamiller. Ben antrenman topçusu değilim. Direkt maça çıkar orada gösteririm hareketlerimi. <laughs> Ha, Trafo, hatırlıyor musun? Yarı final maçında nasıl attım golü?
Lan sen mi attın lan onu? Herif degaj yapıyordu. Çarptı girdi gol oldu işte.
<laughs> İşte düşünün. Sizin uğraşıp da atamadığınız golleri ben popişimle atıyorum. <laughs> Hay mi?
Senin o popişimle atıyorum dediğin goller var ya, istatistiksel olarak kafa golü olarak gidiyor biliyor musun?
Karabiberim. Vallahi var ya on numara laf soktun ha.
Şşt, Trafo, esprini beğendim ayağına niye sarılıyorsun kıza ha? Söyle bakayım.
Ne alakası var lan? Allah Allah şey e, ben öyle bir anda sarıldım. Kusura bakmıyorsun değil mi sen de? Yanlış anlamadın inşallah.
Maalesef yanlış anladım ya.
Nasıl yani ya?
Yok bir şey diyorum. Ben senin dünya hayret erkek kardeşinim ne de olsa.
Atsana ya. Hacı. Hava topuna çıktı.
Millet karne parayla yamuklusu geliyor.
Oh. Ha. At hadi ver pasını. Yola Trafo.
Selam millet. Geç kaldık biraz, kusura bakmayın.
Hoş geldiniz.
Anam nerede kaldınız ya? Merak ettik.
Salçacığım nerede kalacaklar ya? Cimbom yengem buz tutmuştu biliyorsun. Paşa kardeşim de onu sabaha kadar ısıtıp anca oda sıcaklığına getirmiştir.
Orçun, yemin ediyorum seni Uludağ'a tekrar götürür. En yüksek tepeye kardan adam niyetini diker, suratının ortasına da bir tane havuç saplarım ha.
Bak o havuç olayını ben de düşündüm kardeşim ama e, acaba onun suratına mı dikeriz yoksa başka bir yerine onu bir daha düşünmek lazım.
Senin hayal gücünü bırakıyorum.
Eyvallah.
Arkadaşlar şaka bir yana orada karda tek başıma yatarken ne düşündüm biliyor musun?
Ah canım benim, beni mi düşündü ha?
Kızın o soğukta işi gücü yok, aklına turşu gelecek. İmkansız.
<laughs> Çok güzel, aferin.
Dedim ki kendi kendime, Cimbom dayan. Senin altı tane seni çok seven arkadaşın var. Sizin beni gelip kurtaracağınızı biliyordum yani. Sırf o yüzden dayandım.
<laughs> Ay canım benim ya.
Kız biz seni oralarda bırakır
Bırakır mıyız ha? Özellikle Orço kardeşim seni oralarda bırakır mı? Bunlar bir ara dediler. Çok işidik otele geri dönelim dediler. Ama ben dedim ki buzdan adam bile olsam Cimbom'u bulmadan hiçbir yere gitmiyoruz dedim.
Vallahi buz adamı olmadın ama birazdan Pinokyo olacaksın. Burnun buradan ta bizim eve kadar uzayacak. <laughs>
<laughs> İlan P C, bak elimin tersindesin, yemin ederim çat diye vururum ağzının ortasına.
Tamam tamam uzatma lafı. Ee, final maçı için hazır mıyız arkadaşlar? Ha?
Ayıp ediyorsun paşacığım. Ben hazırım. Sayemde maçı kazanacağız ve parayı da kırışacağız.
Hangi parayı kırışmaktan bahsediyorsun sen? Biz bu turnuvadan kazandığımız parayla Salih amcanın ikizlerine tekerlekli sandalye alacağız. Hatırlatırım.
Hadi ya. Hepsiyle mi?
Evet.
Yarısıyla alsak yarısını biz bölüşsek.
Ya hadi hadi ağzın çalışan ayakların çalışsın biraz hadi.
Benim ayaklarım her zaman çalışır Tirafacığım. İzle bak. Orço. Orço tuttu.
Lan!
Şut ve...
Allah.
Taç.
Çocuklar önünüze baksanıza ya.
Ben kaçar.
Bence de kaç. O adam o topu senin.
Hadi görüşürüz.
Pardon bey amca.
Dayı bir şey oldu mu ya? Özür dileriz valla.